Selamünaleyküm.
Abim benim, hoş geldin.
Hoş bulduk abim benim. Bana bir ciğer atar mısın abi?
Abi sana bu saatte ciğer atar mıyım? Sana kıyar mıyım abi ben?
Abi o zaman sen bir patlıcanlı kebap at bir ya.
Abi patlıcanın mevsimi geçti. Ben müşteriye hiç öyle bir saygısızlık yapar mıyım? Atar mıyım sana patlıcanlı?
Abi o zaman şefin tavsiyesi nedir?
Abi şef gitsin diyor.
Ya sabahtan ben soruyorum diye o var mı yok mu diyorsun sen. Ya ne var o zaman? Patronu nerede sen ya? Çağır hele o patronu gelsin hele.
Ya bu sesler nedir ya bu saatte?
Ya bu nasıl bir eleman ya? Geliyorum buraya diyor ki yok yemek yok, o yok, bu yok. Saat gece bir gelmişim baş karnımı doyurmaya buraya. Yok değil bu kalmamış, o kalmamış.
Bak kardeşim, sen başta yanlış yaptın. Bu eleman bu saatte senin işini çözemez. Sen bana bağırsaydın, benim adım Sezgin. Ben yataktan kalkar gelirdim.
Abi o zaman ben ne yapayım? O saatte gel, bu saatte gel. Ben ne yapayım?
Haram et abi. Bak geldin ciğeri sordun, patlıcanlıyı sordun, şefin tavsiyesini sordun. Yardımcı olamadın. Haram zukkum olsun diye bizden çıkar.
Abi haram olsun, zıkkım olsun, yemeyeyim ciğerde.
10 numara. İyi akşamlar abi.